Çanakkale destanı, yiğidim, şehidim, bakmakla bilinmez kıymetim kadrim. Her karış toprağın kutsaldır benim. Uğruma binlerce şehitler verdi. Alkanla yazıldı tarih defteri.
Vurulup koynumda yatan yiğidim, kıyamette elbet sana şahidim. Bu vatan uğruna gitti gençliğim, gökler, göklerden verildi rütben şehidim.
Vatan bir cehennem gibi yanıyor. Dünya bizi mağlup olmuş sanıyor. Suskun duran millet bir uyanıyor, iltifatlar Mehmetçiği tanıyor.
Kahramanlar burada çoktur seçilmez, şehitlik şerbeti kolay içilmez. Bir nefes anında umman geçilir, bilinir ki Çanakkale geçilmez.
Burası Türklerin ebedi yurdu. Her Mehmet bir tabur düşman vurdu. Böylece tüm dünya şanın duydu. Yedi düvel mecbur selamı durdu.
Dinle beni dinle, anla ey gencim. Yiğitler koynunda artar direncim. Atanın yazdığı takvime göre seninle ak- akranım ben de çok gencim.
Huzurunda şad olsun ruhu atanın, pişman oldu soyu bana çatanın. Sonsuza dek sana kutsal vatanım, bu övünç binlerce kefensiz yatanların.
Ey gencim! Ecdadın bedel ödedi. Uğratma namerdi yurduma dedi. Üzme sen.